Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu, bu ne? Bunu silinmiyor mu? Bu? He. Resmi göstermeyeyim de. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben dur dondurma alalım ya. Niye öyle dolaşıyoruz? Dur be arkadaşlar, ben iki dakika bir yere bir dolaşayım. Pet nerede alınıyor bulayım. Sonrasında ne yapıyorsak yapalım. Hadi gidelim. Hadi hadi. Nerede satılıyor petler? Lütfen petleri gösterir misiniz lütfen? Aa, bizimkiler buraya da çete kurmuşlar. Pet nerede satılıyor ya? Yarı adam pet alıyor. Ulan keşke ben de senin gibi hızlı, hızlı gidebilsem. Bakın gördüğünüz gibi yeni petim ve çantam. Bakın polisim. Bugün sizlerle amacımız bin T L yapıp yeni şey almak. Dur kaç o iki bin T L değil mi? iki binmiş lan. iki binmiş. Anca bu el yapamayız bence, bu el yapamayız. Dur ya, bir şey alacağım da. Dur. Hey. Nerede alınıyor?
Anam bu adam Robux mu harcamış? Evet, gördüğünüz gibi. Bekleyin bir, bir, bir kere daha durdurmak zorundayım. Heh, tamam. Üst üste iki kere kapattım. Dur dondurma satalım, hadi yürüyün. Dondurma, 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 dondurma. Hmm, on. dokuz, on. on. Ya siz pet nereden alıyorsunuz ya? Ya lütfen yorumlara yazın pet nereden alınıyor. Lütfen yazın. Alamıyorum. Dursana bir buradan buradan mı alınıyor? Başka yer yok ki. En sondaki araba bu. Üf be. Bu bende olacak var ya. sekiz yüz milyon. yüz yirmi beş milyon. altı milyon. iki yüz elli katrilyon. on bir katrilyon. Ya kardeşim hiçbir yerde alınmıyor. Bu ne? Robux mu istiyor acaba? Ne oldu lan? Allah! Lan bütün dondurmalarım gitti. Aa bu. Ya arkadaşlar birisi aradığı için ya babama verdim. Şu anda ben babamın telefonundan video çekiyorum. O yüzden baştan başlamak zorunda kaldım. O yüzden baştan başlayalım. İnşallah bu sefer birisi aramaz. Ah oh.
Ben dondurma mı satıyorum? Hı, para yeter yeter. sekiz, dokuz, on. üç tane gitti. Lan. Oha. Abla bizi arabaya al. Aha arabaya bindim, neler olmuş. Arabaya bindim Allah. Lan. Ulan. <laughs> Arabaya bindim arkadaşlar. Thank you. Thanks. Ana. He. Şimdi yemeyecekler. Ya nereden bilirim işte. Şimdi gidelim öbür tarafa. Başka böyle hani şu şövalye var ya. Başka kostüm istiyorsunuz. Buna da bu videoda beş yüz like gelirse yapacağım onu da. Öbür videolarıma da bakmayı unutmayın. Yani. Kızacak. Kızma abicim. Çok kızıyorlar ya. Üf. Hiç sevmiyorum kızmalarını ya. Hadi yürüyün gidelim. Ana. Teleportladı beni.
Teleport beni, teleport. Port. Bir tane. Oğlum ya bana niye vermiyor ya? Bana da olsun ya. Pet nerede alınıyor? Lütfen yazın yorumlara. Bakayım, bakacağım bunun yorumuna. Hı. Ne oldu lan? Öbür videoda da böyle oluyor ya. Normalde hiç kasmaz. Yürüyün. Keşke ben de hızlı yürüyebilsem. Hızlı gidebilsem işte. Koş. Koşun. Koş. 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 Hadi. Koş. Niye kardeşim ya? Kardeş hiç bırakmadı. O verdi ya. Yummy. Thank you. beş yüz elli iki T L. Durun bir delilik yapacağım.
E bunlar nerede satılıyor? Dur ben bir yeri biliyordum. Bir yerde satılıyordu bunlar. Neredeydi ya onu? Görmüştüm az sarı bir yerde satılıyordu. Hadi gidelim bulmaya. Ya her tarafı yakın yapmıyorlar ki. Bulalım hemen. Ya yürü git ya. Turkcell midir nedir? Al işte. Nanayı yedik. Ya bunlar nerede satılıyor? Ya da ben teleport mu yapsam? Bu burada mı? Bu turuncular nerede satılıyor? Sarılar nerede satılıyor? Burada değil. Şu karşıda mı satılıyor? Orada hiç kimse yok ki. Varmış. Ama oradakiler yeşil istiyor. Ha oradalar, evet buradalar. Ee, burası ne uzakmış be. Bu yeşil istiyor. üç yüz on beş T L. Yeşil. Ay sarı. Ulan iki. Aa, bir tane kalmış. Ya hayır ya. İki saat gittik ya. Üf. Al lan. Al al. Osurma kardeş. Çok osuruyorsun biliyor musun? <sighs> Aa, böyle hızlı yürüyebiliyoruz. Hem de bedava.
Bas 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 bas. Bas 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 bas. Evet, iki dakikada ışınlanırım. Ulan. Aa, bunlar burada futbol oynuyorlar. Oynayın oynayın. Ben oynamayın demiyorum. Ulan bir katrilyonumuz oldu, yaşasın. Hadi bakalım. Gidelim alalım. Yes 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 yes. İşte. Lan iki katrilyondu değil mi? Unuttum la. Lan şaşırdım. Dayın aklıma geldi. Ya. Ya al yine ya. Yürü hadi ya. Bu ne? Ya bu da intro. Neyse ben hızlıca gideyim. Run. Hadi koş. Aa!
Yummy. Thanks. ACE cream.
Hayır, çok az kalmış. Hemen hemen hemen. Yürü yürü, çabuk çabuk. Hızlı. Hmm, bu sefer üç katrilyon, iki katrilyon olacak. Hızlı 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 hızlı. Hızlı, çabuk çabuk. Hadi hadi koş. Hadi koş. Götünü kaldıramıyor, hadi. Zorla kaldır. Çok yük verdik adama ya. Peti var, çantası var. Çok yük verdik. Yazık oldu, ne yapalım.
Yummy. Yummy dedi bana, yummy dedi.
Ice cream.
Bağırıyor bana. Bağırma lan bana. Evet. Evet. Dur şunları da satayım da. Hadi bakalım yaşasın. Kaç kapitesim yerimiz olacak? Lan. Beş. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öbür videomda öbür videomda haberdar olun. Like atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.